Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir gün. Cuma günlerden cuma, hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Çok güzel bir gün. Biraz hava açıyor arada bir, bazen de kapatıyor ama ben cuma günlerini çok severim. Şimdi size de nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlarım. Size bir Trendyol alışverişi yaptık. Onları göstermek istiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız Allah'a çok şükürler olsun, ben de çok iyiyim. İnşallah iyi, sıhhatli, mutlu günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu ya da olumsuz. Tabii ki bazı yanlışlarım olabilir. Beni uyarırsanız ben çok memnun olurum. Herkesin hatası olabilir. Şimdi ben geçelim paketlerimizi açmaya geçelim isterseniz. Evet. Bir açalım bakalım. ADL'den almışız. Bir paketimiz var. Açalım şöyle. Zarar vermeden. Evet, açalım şimdi. Neler almışız bir bakalım. Bir tane mini etek. Beyaz ADL'den. Fiyatı ne kadarmış? Fiyatı bilmiyorum artık. Linkini bırakırım size aşağıya kaç para olduğunu. Şöyle güzel bir beyaz bir etek, mini etek. Umarım beğenirsiniz. Şimdi şuna bakalım. Bu neymiş? Şöyle. Bu da pantolonmuş. Bu niye böyle acaba? Kirli gibi bu pantolon. Bir bakayım hele dur.
Aa, bu ne?
Evet, bu kirli. Koton. Beyaz pantolon.
Aa, baksana arkasına, arkasına bak.
Ha, bu kirli, bunu geri göndermek gerek. Çıkar mı çıkmaz mı yıkamada bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu lekeli çıktı. Eğer bir yorum yaparsanız bu lekeleri nasıl çıkartırım? Şimdi geri de vermek istemiyorum, uğraşmak istemiyorum kargolarda.
Zaten son bir üründü, tükendi yani. Bunu da şimdi eğer geri verirsek bir daha alamayacağız büyük ihtimalle. Bunu eğer çıkarabilirsek, yani nasıl çıkarıldığına dair bir bilginiz varsa lütfen yazın. Makineye mi atacağız, ne yapacağız, nasıl çıkar bu lekeler? Siz biliyorsanız lütfen aşağı yorum yazın. Sizde çıkar mı?
Evet, bakalım ne olacak.
Makineye attıktan sonra bir de şey oluyor işte. Geri veremeyiz artık makineden sonra. O yüzden öyle sıkıntı olur mu dedik ama zaten 60 liraydı ya. Ne yapalım?
Evet, bir de şu paketi açalım. Göründü mü acaba? Şöyle. Bunu da oğluma aldım. Geçen bir kere aldım.
Çok severek giydi, beğendi.
Evet.
Pamuklu.
Pamuklu. Çok güzel. Gene aldım. Başka renk alacaktım.
Hem de indirime girmişti.
Evet. İndirime girmiş. 120 lira. Çok kaliteli kumaşı.
Evet. Biz 130 liraya almıştık. 10 lira indirime girmiş.
Başka renk bulamadım. Artık gene bundan aldım.
Evet, yine yeşil almak zorunda kaldık ama
Bu da çok güzel.
bedeni yoktu diğerlerinin.
Kaliteli. Çok güzel güzel kaliteli, yani tavsiye ederim.
Şöyle göstereyim size de. Aşağıya linkini koyacağım zaten hepsinin. Almak isterseniz ya da incelemek isterseniz oradan bakabilirsiniz. Böyle güzel bir eşofman takımı. Altı da var.
Kumaşı çok güzel.
Evet, %100 pamuklu.
Bu da şeyi, pantolonu.
Hı hı.
Şöyle göstereyim size.
Çok güzel. Böyle rahat evde giyebilirsiniz. Dışarıda giyebilirsiniz.
Dışarıda da giyilir.
Çok güzel.
Çok güzel. Yani beğenerek kullandığımız bir ürün. Memnunuz.
Evet.
Bir de şu paketi açalım. Bakayım bunda ne var. Bir şey daha gelmiş. Trendyol'dan almışız ama ne?
Bunların hepsini Trendyol'dan aldık zaten.
Evet, hepsini aldım.
Farklı markalardan olsa da hepsini Trendyol'dan aldık. Bu arada Ramazan da yaklaşıyor. Ramazan için sizlere çok güzel videolarımız olacak. Takipte kalırsanız çok mutlu oluruz. Sizler için çok güzel videolar hazırlayacağız inşallah.
Hepinize hayırlı Ramazanlar. Ramazan'a da geliyoruz yavaş yavaş. Şurada kaç günümüz kaldı? Birkaç günümüz kaldı.
Evet, bugün Cuma, Salı günü Ramazan.
Salı günü oruçluyuz Allah'ın izniyle.
Aynen.
Hepinize güzel Ramazanlar, sağlıklı, sıhhatli, mutlu günler dilerim.
Şöyle bir fırça seti almıştık. Bunu ablam için aldık. O biraz böyle hani resim falan çizmeyi seviyor, akrilik boyalarla falan. O yüzden bunu da o kendi aldı aslında. Biz de işte şimdi bunu açtık bu şekilde.
Ramazan ayını ben çok seviyorum. İnşallah güzel ibadetle geçer. Güzelce oruçlarımızı hayırlısıyla tutarız inşallah. İbadetlerimizi yaparız inşallah. Ramazan ayı çok güzel geçiyor. Manevi açıdan çok yüksek. Bir de şunu açalım bakayım bu neymiş.
Bu neymiş? Islak mendil mi?
Güzel güzel Ramazanlar geçirmenizi dilerim. Bu ıslak.
Evet, Ramazan'da da sizi bırakmayacağız. Videoların devamı gelecek. Lütfen takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Yani ıslak mendilmiş.
Beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Bu da ıslak mendil.
Bu da indirimdeydi.
Üçlü.
Bu yüzden aldık. Dalin daha önce ıslak mendilini kullanmamıştık ama eğer kullanırız, beğenirsek size de yorumda yazarız. Yani isterseniz sorarsınız. Biz de nasıl bir izlenimimiz var onu yazarız.
Siz daha önce kullandınız mı Dali'nin ıslak mendilini? Lütfen kullandıysanız aşağı yorum yazın.
Evet, bunu da biz ilk defa aldık.
Evet.
İndirimdeydi. Yani kullanılır. Çocuğumuz yok ama böyle her şeye lazım oluyor bu ıslak mendil.
Evet.
Oldu. Benim diyeceklerim bu kadar.
Bizim videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda kendinize çok iyi bakın.
Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir daha görüşmek üzere.